Arkadaşım eşek birinci sayfa. Çok iyi çalamıyorum. Bazı yerlerde hatam olabilir. Kaç yıl oldu saymadım, köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa. Bir dakika, baştan alıyorum. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Bu şarkının ikinci sayfasının gelmesini istiyorsanız ve daha iyi çalmamı istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.